Merhaba arkadaşlar, YAPYAP kanalına hoş geldiniz. Güle güle. Tabii ki şakaydı.
Ben İskender Sivrizeka.
Bugün yine birbirinden güzel üç tane buluşla sizlerleyim arkadaşlar. Hemen ilk buluşuma geçmek istiyorum. İlk buluşum valizini sürekli kaybeden, karıştıran arkadaşlarımızı ilgilendiriyor. Bazen havalimanı o kadar kalabalık oluyor ki valizinizi seçeceğiniz yerde bazen valizinizi göremiyorsunuz, ayırt edemiyorsunuz. Yahu bir de tüm valizler birbirinin aynısı olmuş. Dedim ki İskender, sen de bunu çok sık yaşıyorsun. Ne yaparsın, ne edersin de bu olaydan kurtulabilirsin dedim. Ben de şöyle bir şey geliştirdim arkadaşlar. Hemen gösteriyorum. İşte gördüğünüz gibi şu şekilde fotoğrafı çıkarttırdım. Kendi valizimin boyutuna göre buraya yapıştırdım arkadaşlar. Siz de kendi valizinizin boyutuna göre çıkartıp yapıştırabilirsiniz. Ve bu sayede valizimi karıştırmamış oluyorum. Başkası da valizi kaldırdığı zaman fotoğrafı bir görecek. Aa, bu benim valizim değilmiş deyip kendi valizini beklemeye devam edecek arkadaşlar.
Ben İskender Sivrizeka.
Sıra geldi ikinci buluşumuza. İkinci buluşum ara sıra mutsuzluk yaşayan arkadaşlarımızı ilgilendiriyor. Bazen eşimizle canımız sıkılabilir, arkadaşımızla canımız sıkılabilir, iş yerinde tatsız bir olay yaşamış olabiliriz. Bu durum bizim canımızı sıkar, o günümüz kötü geçer arkadaşlar. Bazen ben de İskender Sivrizeka olarak bunları yaşıyorum. Ben de dedim ki İskender, bir şey yap ki hem senin canın hem de diğer insanların canı sıkılmasın, sıkıldığında mutluluk onlara geri gelsin diye. Ben de şöyle bir şey geliştirdim arkadaşlar. İşte mutluluk gözlüğü arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bir gözlüğü aldım, camlarına iki tane emoji yapıştırdım. Nasıl güneş gözlüğü varsa bu da mutluluk gözlüğü arkadaşlar. Diyelim benim canım sıkıldı. Duruyorum böyle, bir şey oldu. Deme ya, öyle mi olmuş? Tüh. Moralim bozuluyor, yaşıyorum bunları ama işte de çalışmam lazım. Ne yapacağım? Bunu takıyorum. Ve bir anda yüzümde tebessüm oluşuyor. Gülesim geliyor, gülmekten ağlayasım geliyor arkadaşlar. Moralim hemen yerine geliyor görmüş olduğunuz gibi. Bu emojileri hemen göstereyim şöyle. Arkasına da yapıştırdım ki insanlar beni nasıl mutlu görüyorsa ben de onları mutlu göreyim diye şöyle de yapıştırdım arkadaşlar. Siz de bu şekilde yaparak can sıkıntınızı giderebilir, kendinizi de mutlu edebilirsiniz.
Ben İskender Sivrizeka.
Sıra geldi üçüncü ve son buluşuma. Son buluşum masaj yaptırmayı seven arkadaşları ilgilendiriyor. Ben de masaj yaptırmayı çok severim ama masaj yapacak adam bazen bulunmuyor. Bulunsa bile iki dakika tutuyor, ay elim acıdı İskender, ay kolum tutmuyor İskender gibi bahaneler sunuyorlar. Hadi diyelim kendine masaj yapmak istedin. Kolunu tuttun, bileğini tuttun, ayağını tuttun ama kulunçlarını nasıl tutacaksın? Ben de dedim ki İskender, sen buna ne yaparsın, ne edersin, bir şey bulursun ve buldum. Hemen size gösteriyorum.
Şöyle bir tane selfie çubuğu aldım. Buraya da telefonumu yerleştirdim. Şu şekilde açılıyor biliyorsunuz bunlar. Şöyle bu boyuttaki selfie çubuğu vücudumun, sırtımın istediğim her noktasına masaj yapmamı sağlar. Ama nasıl? Hemen göstereceğim. Okan Ercim beni bir arasana kardeşim. Evet şöyle tutayım. Oh! Şuralarıma da gördüğünüz gibi o titreşim sayesinde kulunçlarım bile ezildi resmen, tir tir titriyor. Oh! Biraz da şuraya. Az da belime. Oh! Oh! Kapatabilirsin kardeşim. Teşekkür ediyorum. Gördüğünüz gibi siz de bu şekilde yaparak kimseye muhtaç olmadan kendinize rahatça masaj yapabilirsiniz arkadaşlar.
Ben İskender Sivrizeka.
Bugün sizlere birbirinden güzel üç tane buluş gösterdim. Umarım hepsi de işinize yarar arkadaşlar. Bu arada şuraya da tıklayarak bizimkiler gülme bulaşıcı mıdır diye bir sosyal deney yapmışlar. O da çok güzel olmuş. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.